Merhabalar, kanalımın yeni bir videosuna hoş geldin. Bu videoda sizlerle birlikte tadım yer fıstıklı barı inceleyeceğiz. Ee, ürünün içerisinde toplamda yüz altmış kalori bulunmakta. Bunun dokuz gramını şekerden alıyor. Ee, bu da toplamda dört küp şekere eşdeğer arkadaşlar. İçerisinde sekiz nokta sekiz gram yağ, üç nokta beş gram protein ve sıfır nokta altı gram da lif bulunmakta. Toplamda ürünümüz otuz gram. E, detaylı besin değerlerini, fiyatını açıklamalara koyacağım. Oradan da bakabilirsiniz. E, tadım yer fıstıklı bar. E, benim tadını beğendiğim, e, bir atıştırmalık. E, içinde arkadaşlar yer fıstığı, siyah üzüm, sarı üzüm, invert şeker şurubu, yulaf, bal, şeker, bitkisel yağ yani palmiye yağı, emülgatör bulunmakta. Ee, bunları da size aktarmak istedim. Hemen ürünümüzün tadına bakalım. Şöyle paketimizi açalım. Şöyle paketinden çıkardık. Çok da güzel koktu. Böyle fıstık yani kokusu, e, hemen çıkıyor. Bakalım tadı nasıl. Tadı çok güzel. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. İçerisinde pirinç patlağı da bulunmakta. Bunu da ayrıca söyleyeyim. Ee, ürünün tadı güzel. Ben beğeniyorum. Ee, neticede bu da bir atıştırmalık. İçerisinde çok fazla kimyasal bulunmakta. Bunları bilin ve ona göre alın. Ee, diyeceklerim bu kadar. Bu ürüne benim puanım altı. Videoyu beğenip paylaşmayı, kanalıma halen abone değilsen abone olmayı unutma. Düşünce ve fikirlerini yorum olarak paylaşabilirsin.